Bakalım terazilerin nasip kaderinde, hayatında para, aşk dedim mi ne geliyor? Terazi çok zor karar veren bir burçtu ama karar verdi mi kararını doğru verdiği zaman zirvelere çıkıyor. Yükseliş gördüm ve hüküm gördüm. Sanki birilerinin üzerinde hükmedeceksin. Senin sözün artık geçerli olacak. Bazen sözümün geçerli olmadığı, sakalım yok, sözüm yok diye bir laf kullandığını gördüm. Artık senin sözün geçecek. Güçleniyorsun. Bak nasıl güçleniyorsun? Güç geldi. Dağlar geldi. Zirvelere çıkmak geldi. Çıkacaksın o zirvelere. Rüyanda da bazen seni birisi kovalıyor. Doğru mu? Sanki birisi seni kovalıyor değerli terazi. Öyle olduğunda belki negatif enerjiye maruz kaldığın için oluyorsun. Negatif enerji geliyor. Seni rüyada belli ediyor. Ben varım, gözüm, nazarım, büyüyüm, lanetim, seni takip ediyorum. Seni yakaladım mı çarım çarım çarpacağım diyor ama sen Allah'a olan inancınla kurtuluyorsun. Çok inançlısın ve bu 3 ayda inancın 1'e 5 katlanacak. Duaya mı geleceksin, namaza mı geleceksin, imana mı geleceksin artık bilmiyorum. Belki de o kadar çok dua yapacaksın ki duaların kabul olduğu bir döneme giriyorsun. Değerli terazi, ne yapacaksın, ne ekeceksin, onu biçeceksin. Hamile olamayanların çok hamile olma dönemine giriyoruz. Bütün burçlara aittir ama en çok şu an terazilerde gördüm. Evlenemeyen arkadaşlar nasip baht açma ritüellerini yaptırırsanız ve yaparsanız <clears throat> kendiniz de yapabilirsiniz öğrettiğim ritüellerle. Evlilik ve şans sizin kapınızdadır. Ve çok güzel kutlamalar görüyorum. Güzel kutlamalarınız olacak. Bir şeyler kutlayacaksınız. Çok mutlu olacaksınız. Yeme, içme, şenlenme çok güzel. Sevdiğiniz insanlarla beraber olacaksınız. Küsülü arkadaşlarla, akrabalarla barışma görüyorum. Kalbinizi bir zaman kıran kapınıza dayanıp sizden helallik isteyecek. Ama bir tane de düşmanın kahrolduğunu görüyorum. Kahr perişan olup yataklara düşeceğini görüyorum. Bu düşman yıllar önce sana negatif yapmıştır. Senin hayatında her şeyin alt üst olması için, doğru dürüst gitmemesi için, para kazanmaman için elinden geleni yapmıştır. Şu an onun kahrını görüyorum. Bu 3 ayın sonuna yakın o düşmanın ortaya çıkıp nasıl rezil rüsvay olduğunu göreceksin ve inanıyorum ki bu da benim kehanetimle olacaktır. Ve bunu unutma değerli terazi.
Hak, adaleti doğru tecelli et. Çünkü bazen seni haksız kararlar vermeye mecbur ediyorlar. Bazen sana rüşvet mi desem veya işte bir şeyler mi desem yalan dolan içine sokmak istiyorlar. Seni kandırmaya çalışıyorlar. Ama sen bir adım öne gittiğinse yalan konusunda 10 adım geri çekilip imanına bağlanıyorsun. Yaptığın yalanların farkındasın. Birkaç defa yalan söylemişsindir ama böyle yıkıcı, dağıtıcı bir yalan değildir. Sadece, sadece bu yalan hayat kurtaracak ufak tefek, yani pembe yalan diyelim olduğunu görüyorum. Ama senin düşmanların kahroluyor, perişan oluyor, yerle yeksan oluyor. Canında kanında hastalık gibi kan değerlerinin düşüyor olduğunu görüyorum. Biraz halsizsin, göz altında morluğun varsa, uyku modundasınsa bil ki kan değerin düşmüş, doktordan yardım al. Veya üzerine nefesi nazarı çok çekmişsin. Çiçekli bir elbise mi, yatak mı, yorgan mı, gülleri olan bir başörtüsü mü, neyse bir güllü müllü bir şeylerim var. Onu çıkar. Gerekirse danışanımsansa WhatsApp'tan at. Yok danışanım değilsense yak gitsin. Ama danışanımsansa atacağım, ben ne yapacağını özel olarak öğreteceğim. Danışanım değilsense lütfen ondan kurtul. Onda bir yağ izi, büyü, nazar, kötü negatif enerji gördüm. Onu yok et. Renkli renkli yatak olabilir. Yani böyle çiçekli yastık kılıfı olabilir. İlla da elbise olmayabilir. Başörtüsü falan bir şey. Gözüne sataşan ne varsa, senin evinde güllü olan bir şey varsa ondan bir an önce kurtul. Çünkü para akışını engelliyor. Para sana gelmesi lazım. Gelecektir. Onun önünü kimse alamaz. Eğer 3 ay içinde istediğin paranın üstünde para alamazsan bil ki hakikaten ciddi ciddi blokajlanmışsın. Çünkü senin çok şanslı bir dönemine girdik. Terazilerin şansı bahtı bu aylarda çok açık ve uğurlu olacaktır. Aşk desen aşk perisisin. <laughs> Romantizm, dalmak, müzikler, keyfine bakmaklar. Ay çok güzel. Ay çok güzel. Bir de onu bil ki aşk senin, sen de aşkın delisisin. Umarım mesaj yerine ulaştı. Doğruları anlatmaya çalıştım. En doğrusunu Allah biliyordur. Sadece ben onun beyninin daha yüksek frekansta çalıştıran bir kuluyum. İnşallah doğruları anlatmışım. Seni sana anlatmaya başarmışım. Bu arada ben burada yaparken, bakarken arınma da yapıyorum. İnşallah bu ateşin melekleri, suyun melekleri sana gelsin, yardımcı olsun. Her burçtan olan, beni seven herkese Allah korusun.
Değerli akrepler, iyi misiniz? Bana odaklanmanızı istiyorum. Bakalım 1 ay ile 3 ay arasında sizleri ne bekliyor? Sizler orada not geçin ve deneyin. Bakın sizlere dediklerim harfiyen tutacak mı? Eğer size tutacaksa yorum bölümünde yazmayı da unutmayın. Bu arada söylediğim her kehanetin iyi tarafını kodlama olarak kendinize kabul etmenizi istiyorum. Ben bir medyumum, nefesi kuvvetli, her yaptığı işin arkasında duran, Allah izin verdiği sürece yaptığı işlemleri tutan ve Allah'ın izniyle yapan, Allah'tan büyüğünü tanımayan bir insanım ki sizler şu an beni dinlerken kendi hayatınıza kodlama yapabilirsiniz. Akreplere geçiş yapıyorum. Bakalım akreplerde nasıl bir dönem başlıyor. Para, pul, ooo süper geldi. Akrep yükseliyorsun. Hem de çok güzel. Şıkır şıkırsın. Öyle bir şıkırdıyorsun ki para ve pulun sana geleceğini, ilahi adaletin tecelli edeceğini, bir tane düşmanım var, kadındır bu. Kendi cezasını çekeceğini duyacağım. Bir şey olacak, kanser mi olacak, hastalanacak mı? Yıllardır seninle uğraşmış olabilir veya anne babanla uğraşmış olabilir. Senin yalnızlığına neden olmuş olabilir. O kendi cezasını çekecektir. Bilmiyorum, ben anlatıyorum, bazen insanlara uygun oluyor. Kimi anlatıyorum, kim bana güzel odaklanıyorsa onu anlatıyorum. Onun iç dünyasını ona söylüyorum ve söylüyor ki bana tam beni bana anlattın. Bir kadının ilahi tarafından cezasını çekeceğini, paranın pulun sana geleceğini ama çok fazla akrep keyfinden değil de üzüntünden içkiye meyil edeceğini görüyorum. Evet, bu meylin sonu iyi mi? İyi değil de ama yine de elinde şansın ve bahtın var ki şu an eline çok güzel balık ve bu da o demektir ki şans geldir. Elini ayağını bağlayıp seni maksadından uzaklaştırmak, evinden barkından zarar görmeni isteyenler var. Burada gördüğüm kadarıyla sen gizli perdeler arasında bugüne kadar açılmamış sırları 3 ay içinde açıp ortaya çıkaracaksın. Ve bununla bile kendine düşmanlıklar elde edebilirsin. Çok dikkatli ol. Sen genelde sır söylemezsin ama canın yandığında konuştuğun için bir tane baş ağrısı yaşayacaksın. Bakalım sağlık konusunda neyin var? Sağlık konusunda hangi birini desem ki?
Çünkü sık sık hastalanmasan da kendini hastalıklı hissedebilirsin, halsiz hissedebilirsin, yorgun hissedebilirsin, tükenmiş olabilirsin. Sanki dinlenmeden mi çalışıyorsun, dinlenmeden mi okuyorsun, bir şey yapıyorsun dinlenmeden. Bu yüzden bedenin tükeniyor. Ve burada zafer bardağı geldi. Bu demek ki bir zaferi kutlayacağım, bir iyi, hayatında iyi bir dönüşler kutlayacağım. Çok eski bir sevdiğinin kapına pişman olarak geleceğini 3 ayın içinde mümkün olduğunu söylüyorum. Ama sen nasılsın? Sen beklemedesin. Neyi bekliyorsun? Maddiyatın çok yükselmesini mi bekliyorsun? Paranın çok iyi yerlere gelmesini mi bekliyorsun? Neyi bekliyorsansa ona da ulaşacaksın. Allah'ın izniyle istediğin her ne varsa senin olacak. Para konusunda şanslı bir dönemdesin. Çok çok ama çok fazlasıyla parayla ilgili sorunun yaşasan bile para sorunların bitiyor. Aşkta nasılsın? Aşkta yalnızsın maalesef. Aşk şu an sana vefa ve sevginin dürüstlüğünü vaat etmiyor. Belki sevdiğin biri vardır ama sanki inanmıyorsun. İçinde tenhasın, yalnızsın. O yüzden kendini tenha hissetme. Sen kraliçeler gibi, krallar gibi büyüyeceksin. O yüzden sevgiden çok hayatına lazım olan paranın gelmesini için uğraştığını görüyorum ve ona da sahip olacağım. Şu an aşk konusunda biraz yalnızlık ve üzüntü görüyorum. Yalandan sana diyemem ki aşk, sevgi parım parım patlayacak. Bu 2-3 ayda parayla şanslı, aşkla küskün olacağını görüyorum. Vefasızlık veya düşmanlığın önünde görüyorum. Düşman olan birinin seninle sırtından hançerlemeye hazır olduğunu görüyorum. Hatta birkaç kere yaralanmış da sen farkında olmamış olabilirsin veya ben söylediğim zaman sen hatırlayabilirsin onu. Görüyor musun? Burada ne var? Ne bu? Gizli düşman, yılan. Eline ayağına düşüyor, ölümünü dahi istiyor senin. Kim bu yılan? Kim senin kötülüğün için elden ayaktan gidiyor? Kim seni bu kadar kötü gününü bekliyor? Yani kimse onun üstesinden gelmen lazım. Artık onu susturman lazım. İftira desen iftira onda, yalan desen onda, ikiyüzlülük desen onda. Vallahi sen susturmadığın sürece düşmanların konuş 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 şeytanlık peşinde olacaklar, haberin olsun. Ya biraz da senin suçun bence. Ağzının payını artık verme zamanı geldi.
Ben seni asla saldırtmıyorum birine. Asla ben senin birine zarar vermeni istemiyorum. Ama yine de sana söylüyorum. Haberin olsun ki eğer sen katı kurallarla gerekenleri yapmazsan başın çok ağrıyacak. O düşman yılanını senin evine, hanene, işine, barkına sokup seni alt üst etmeye çalışacak. Evet, burçlardan karışık şekilde anlatacağım ki sıra beklemeyin. Her an sizin burcunuz benim ağzımdan söylenenler bilir. Evet. Hangi burcu seslendireyim acaba? Yaylar burada mısınız? Yaylar. Yaylar burada mı acaba? Valla yaylara biraz suyla baksam nasıl olur? Güzel olur mu? Hem suyla hem kartlarla gelin. İkisini bir arada yapalım. Bakalım. Yaylar bana odaklanın lütfen. Sizi size anlatacak bir kehanet göreceksiniz. Süper ötesi bir bakım olsun niyetiyle. Allah. Yağlarım düştü ama kırılmadı mucizevi şekilde. Değerli yaylar, sizlere suyla bakım yapacağım. Bakalım kader ve nasibinizde 1 ay ile 3 ay arasında para, aşk ve sağlıkta ne bekleniyor? Önce hangisini anlatayım? Sağlığı mı, parayı mı, aşkı mı? Sizce hangisini daha hızlı ve önce anlatayım? Dikkat ederseniz hızlı şekilde konuşuyorum arkadaşlar. Çünkü çok fazla bir lafı gevelemeyi sevmiyorum. Direkt gördüklerimi anlatacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyorum.
Bana odaklanın yaylar. Ateş ve mumun enerjisiyle nasip ve kaderinizde neler bekleniliyor? İki tane bu hayattan çok büyük isteğiniz var. Onların hepsine en az 2,5 senede ulaşacaksınız. Bakın kafanızda en çok istediğiniz ne? Çok istiyorsunuz ama yaylar. Hedefinize ulaşan bir burçsunuz. Hiçbir istediğiniz bir şey orada kalmaması lazım. Eğer sen bir yaysansa ama senin istediğin olmuyorsa demek ki sende bir sorun var. Enerjitik olarak seni bölmüşler. Doğuşundan yapın, maksadına ulaşmak, hedefine ulaşmak. Yani özel bir burç altında doğmuşsun. Her istediğini yapmak gibi özelliklerin vardır. Ama eğer durgunluk, istediğine ulaşmama veya yarım yamalak hayat yaşıyorsansa, işte maddi ve manevi sıkıntılardasın, istediğin insanla beraber değilsin, demek ki senin enerji balansında eksiklik var. Ve burada ne görüyorum? Bazen düşük enerjiye sahip olup herkesten uzaklaşma gibi, sağlığında baş ağrıları, boyun ve beline doğru omurga sıkıntılarını hissediyorum. Oturduğun zaman çok oturmaman lazım. Ağırlık seni kaslarını gerginleştirebilir. Kemiklerini yine birbirine çatallaştırır ve sıkıntı yaratabilir. Ayaklarına çöken yorgunluk çok fazla dert ettiğin içindir. Kafana çok şey takıyorsun. Kafana taktığın için de her şeyi zorlukla şu an elde edebilirsin. Bir ayla 3 ay arasında ne bekliyor? Beklediğin bir araba, bir ev, bir evrak, bir telefon, bir alacak verecek ne varsa bu ay henüz beklemede kalıyor. O yüzden biraz üzgünsün ama dediğim gibi komple hayallerine 2,5 senede ulaşabilirsin. Eğer birine karşı sevgin varsa hep sürekli kıskançlık ve vefasızlık bekliyorsun. Çünkü ağzın yanmış. Ağzı yanan suyu çaya üfleyerek içer misali sen de herkese korkarak yaklaşıyorsun. Kendini özgüven eksikliğini bazen görüyorum ve kendini ifade edemiyorsun. Çoğunuzda şu an bir duraklama, bir üzgünlük, bir solgunluk vardır. A harfiyle ve S harfiyle biriyle hayatınızın dönüm noktası olacak olaylar yaşayacaksınız. Arkadaşın olabilir, çok önemli bir işte, işle ilgili yanında olabilir. Hayatına iyi veya kötü etkiler verecek insanlarda A ve S harfi sende şu an gözükmektedir. Bereketin arkasınca kaçıyorsun ama bereket biraz gecikiyor. Mesleğin her neyse bilmiyorum ama mesleğinde senin ayağından geri çekmeye çalışıyorlar.
Sanki yaptığın işin olduğu gibi görülmesini engelliyorlar. Eğer tam yorumlarım sana uygunsa lütfen senden rica ediyorum, yorum bölümünde yaz. Seni sana anlatabiliyor muyum? Çünkü bana odaklanman lazım. Bana doğru odaklanırsan tam seni sana anlatacağım. Ve aşkla ilgili üzüntü, geçmişte yaşadığın ağır yaralar var. O yaraları sararsan ve kendini ifade edebilecek şekilde adım atarsan hiçbir derdin kalmaz. Bu arada değerli arkadaşlar, canlı yayınlarım sürekli olsun Medyum Mayer, doğaüstü güçlere sahip Medyum Mayer kanalı olabilsin, TikTok olabilsin, Instagram'dan izliyorsunuz. Lütfen her yerin bir tek isteği var ki beğeni ve isteklerinizi eksik etmeyin. Eğer tam size anlatıyorumsa evet, beğenilerinizi eksik etmezseniz çok mutlu olurum. İçinizde beni sürekli takip eden arkadaşlara bir sorum olacak.